Herkese iyi günler. Bugün sizlere bakıcı güvercinlerin altına yumurta sürdüm. Onu göstereceğim. Şöyle şu yumurtamızı da alalım. Çıllık zaten, buna boş yumurta koyacağım dedim. Son bir günden yatsınlar neyse. Çünkü her gün arayla yumurtlar söyle olmaz. Evet. Balinaların yumurtasını kaydırdım. Şöyle mardinlerimi göstereyim. Bu erkeğimiz donuk. Dişimiz açık rengi. Onu donuk diye biliyorum. İnşallah doğrudur. Yani cinslerini pek bilmiyorum. Şöyle şimdi şöyle bakıcılarımıza kaydırdık. Onu göstereceğim. Geç bakalım sen de. Geç bakalım tekrar. Hop hop, yumurtaları ezmeyin aman. Neyse. Tamam, bakalım hadi bakalım. Bunlara balina yumurtası kaydırdık. Aynı şekilde bunlarda da balina yumurtası var. Şöyle uçan kuşlarımız geliyor. Ama bir tanesi gelemedi. Neyse gelir o. Şöyle bu kuşlarımızı da salacağım şimdi. Burada Adanalarımız var, beyaz Adanalarımız. İnşallah bunlardan da. Bunlar zaten, bunlar da bakıcı yaptım. Bunları salmıyorum ama çünkü salırsam hop, bu burada girmek istiyor. Neyse girsin. Anıl baksana Celalettin abi ya. Anıl bakacak. Bunlar kırlangıçlarımız. Şöyle yuvalığını göstereyim. Bakın. Hafiften taşınmış bir şeyler. Hadi bakalım. Şurada zaten gözükmüyor, kusura bakmayın. Kara kanatlarımız, şebap yumurtaları zaten gözükmüyor, kusura bakmayın. Şimdi saralım size. Öyle gösterelim. Yemimizi alalım. Artık geç kalıyorum. Anca geliyorum. Hadi geçin bakalım. Hepsi sıçıyor tabi. Şimdi şuradaki suyumuzu da alalım. İsteyen musluğdan içsin. Ama bu durdurulamıyor. İki dakika. Çeksene. Sakın bir yere bakma. Hadi bakayım. Gel.
Hiç yapamıyorum. İki defa geçecek. Evet şöyle. Taşımızı koydum, onu yesinler. Şimdi taş koydum, onu yesinler. O ara şimdi o uçan kırmızılarımızın yemeğini ayarlayalım şöyle. Çalıyorlar ya. Şöyle ben koyayım şuraya. Çok azıcık da ekim basıyorum. Evet. Evet gelecek, gel. Biz bunların kapıyı kapatmıştık, ondan girmiyorlar. <laughs> Gelin bakalım, gel. Gel. Bakın yukarı bakıyor. Geldi, gelecek. Hadi. Gel. Evet geldi buraya. Buradan kolay girmeleri. Şöyle alırsam. Sen de. Hadi oğlum. Aferin. Böyle. Bunu şöyle gösterelim son kez. Şimdi de şöyle hepsine bir yem koyalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bu ballı hafiften kırgınlaşmış. Yere yem atarım. Yesin. Çünkü kırgınlaşmış hayvan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Bakıcı güvercinlerime yumurta kaydırdım. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. Şimdi yemliklerin ikisine de koyacağım.